Değerli arkadaşlar, bu kuponumuz sizlere de paylaştığım kupon. Gördüğünüz gibi tek maçımız kaldı, Zenit. Sizlerin gibi ben de oynuyorum hepsini. Arkadaşlar bu da deminki beklediğim maç. Nedenini şöyle görün hemen. Bugünkü maçların tamamı. Bu Nesine de çok takılıyor artık arkadaşlar. Çok kişi girdiği için. Caritas. İnşallah açıldı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, sistem üç on yedi, yirmi maç. Bugünkü maçlar gördüğünüz gibi. E, karşılıklı goller olursa arkadaşlar, e, en altta da bir tane bir yetmiş üç oranlı maç var. O da altı oynamışız. O da geldi. Sadece karşılıklı gol var bekliyorum. Şu maç Caritas Amerika de Quito. Bu maç arkadaşlar. Bu maç. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuponu. Şimdi arkadaşlar bir arkadaşım biri yazmış. Ee, abone oldum. İşte senin kuponunu oynamak için çok para gerekiyor. Abonelikten çıkacağım. İşte sen e, biliyor musun bu oyunu? Benim de kanalım var. Ben kazandırıyorum vesaire. Yani gelmiş bana çatmış arkadaş. E, o yüzden şu an bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar herhalde bu arkadaş o arkadaş olabilir. Sizlere bahsettiğim sahtekar olabilir. Bilmiyorum, yine günahını almayayım. Ee, beni ilgilendirmez arkadaşlar yaptığı iş, kimin ne yaptığı. Bana inananları da biliyorum. Ee, abone olup olmayacakları insanları da çok iyi bilirler. Ee, ben dünyayı da kazansam, avucumun içine alsam, e, hiçbir zaman saygımı, sevgimi kimseye, sizlere de aynı e, değişmem arkadaşlar. Bu böyledir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kupon e, ortalama iki bin iki yüz seksen lira ve beş yüz bin lira veriyor arkadaşlar. Yani şöyle vereyim, şöyle söyleyeyim size, çok özür dilerim. Ee, şimdi bu kupon, e, bu kupon gibi sizlere daha önceki videolarda bahsettim. Sizlere çok farklı şeyler anlatacağım ve çok farklı şey kazandıracağım diye. Benim yanımda olan arkadaşlar her zaman olsun. Ee, devamı çok iyi şekilde gelecek. Hiç kimseyi kırmadan gelecek. Küsmece, darılmaca yok. Ben de ilk başta on bin abone dedim arkadaşlar. Bu da benim aklımdaki rakam ki on bin kişi en azından paylaşım yaptığımda en az beş bin, altı bin, yedi bin kişi aynı anda kazansın diye. Yani başka bir amacım yok arkadaşlar. Herhangi bir arz talebim de olmadı. Yani bu e, arkadaşlar biraz e, dengesiz arkadaşlar. Bu nedenle bunun gibi arkadaşlar kuponlarım benim çok oluyor. E, bu arada yatan, buradaki yatan K G yok. En üstteki maç e, inanmıyorum yatacağına ama yattı. Gerçekten o maç çünkü karşılıklı gol yok olması gerekiyordu. Diğer iki maç e, şöyle, diğer iki maç nasıl yattı? Karşılıklı gol var. Bakın o da mesela üst olmuş. Yani onlara da üst e, tercih yapsam o maçta gelmişti. Kararsız kalmıştım o maçta da. E, toplam e, bin maçta işte dokuz yüz doksan e, geliri vardı. E, diğer şeyde maçta e, aşağıdaki maç arkadaşlar, bu Santiago maçı iki buçuk üst, hep beraber oynadığımız maç. Bakın o maç da gelse ve karşılıklı gol var oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canlı canlı. Ee, ben bu işi bilmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş yüz bin liralık kupon. Ee, şu anda bir maçta ortalama gelse net olarak beş yüz bini verir, e, verirdi. Şu an üç on yedi ve on yedi tane maç tuttu. on yedi tanesinin tamamını alıyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık bu kupon e, iki yüz doksan bin lira gibi bir rakam veriyor. Arkadaşlar şimdi bu e, dediğim gibi size daha önceden pek önemi yok. Neden önemi yok? Şimdi ben bu kuponları zaten devamlı yapıyorum ve buluyorum. Sizlere de söyledim. Bu videoda inanmayanlar için çekiyorum. Şimdi arkadaşlar e, bunun gibi kupon ben size nasıl kupon vereceğim biliyor musunuz? on bin kişi dediğimde bütün abilerimiz, kardeşlerimiz, e, Bayan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız. E, bu arada bayan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Çok destek oluyorlar. E, çok kaza-, kazandırma peşindeyim hepinizi. Şimdi sistem şöyle yapacağım arkadaşlar. Bunun gibi atıyorum size on beş tane, yirmi tane maç ayıracağız. Bu maçları sizlere ben yüz T L oynatacağım. Nasıl yüz T L oynatacağım? üç liraya, e, otuz üç kupon yapacaksınız. üç liraya otuz üç kupon yapacaksınız. yüz T L'ye otuz üç kupon olmuş olacak. Yani kupon başı örneğin böyle bir kupon geldiğini düşünün. iki yüz seksen bin lira. E, siz, e, otuz üç tane iki yüz seksen bin lira alacaksınız arkadaşlar. Paraya bakın. Yani benim burada sizlere amacım bu. Bu arada e, bu işi biliyorum diyen arkadaşlar var. Bazı arkadaşlar var. Orada boş boş konuşuyorlar. İzliyorum. E, gelip üç tane kanaldan da farklı kanaldan da yazan oldu. E, ben şimdi şu, bu arkadaşların hiçbirisini tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum. E, benim yazdığım gibi benim sistemim çok farklı. E, gelsinler bu maçlara bir baksınlar önce. Bu maçlara yorum yapabilirler mi? Sabaha kadar yorum yapsalar ne biter acaba? Oranlarına da iyi baksınlar arkadaşlar. üç beş tane maç, e, bilip insanlara, insanlara bu şekilde kimse davranamaz. E, çoğunu da engelliyorlar. Yazık, günah. E, hiçbir kimsenin kul hakkı diye bir şey var arkadaşlar. Hiç kimsenin parası kimsede kalmaz. Bunu da, e, iyi bilsinler. İstediği kadar milyarları, trilyonları olsun. Herkesin yiyeceği bir lokma ekmek boğazından geçene kadar yemekten zevk alırsın. Boğazından sonra midene gittiği zaman hiçbir şey hissetmezsin arkadaşlar. Onun dışında her şey boş. Yani, e, evin olmuş, araban olmuş, işin var da Allah'tan belanı mı istiyorsun? Bu benim görüşüm arkadaşlar. E, bu video, bu videoyu gerçekten son mesaja, e, baktım. E, ka-, tepki göstermiyorum aslında. Hani bu tepki farklı bir tepki. E, takmadım bile aslında. Ama şey takıldı kafama. Geçen size acaba bahsettiğim, e, kişi mi bu diye. Bu, e, canlı video diye, e, kendi çekip videoları kazandım diye atan arkadaş. Canlı videoya açıp, e, videoyu canlı gibi izleten arkadaştan bahsediyorum. Bilmiyorum. E, arkadaşlar dediğim gibi, e, içiniz gönlünüz rahat olsun. E, bu kanalda ben varım. Her zaman yanınızdayım. Sizlere böyle dolu dolu kazandırmadan da hiçbir yere gitmeyeceğim. Bu arada bir uygulamayla alakalı bir kardeşim bir şey sormuş. E, onu da onaylamadım mesajını. E, şeyde bu bilgilerde YouTube kanalında bir uygulama olacakmış demiş. İşte çok pahalı olacak. beş bin lira on bin lira uygulama diyorsun. Kimse nasıl iyi olacak insanlar? Fakir nasıl iyi olacak? Tamam. Ee, işte şey olabilir. Parası olan olabilir de diğerleri nasıl olacak diye. Arkadaşlar zaten e, bu uygulama dünya çapında bir numaralı bir uygulama olacak. Millet nasıl oluyor böyle bir şey diye kafayı yiyecekleri bir e, şey. Aynı takım tekrar attı arkadaşlar. iki iki oldu. Kafayı yiyecekler arkadaşlar bu uygulamayı görünce. Çünkü herkes kazanacak bu uygulamayı. Belirli bir seviyeden sonra arkadaşlar şundan da emin olun. Benim de önümü kesmeye çalışacaklar bu uygulamayı. Ama ben yeteri kadar önünü keseyim her şeyin belirli süreden sonra. Nasıl kazandığını zaten hiç kimse anlamayacak. Şey diyordum. Uygulama nasıl alacak insanlar? Mesela diyelim ki ben bu uygulama yaptım. Fiyatı işte full açık. on dokuz analizin tamamı e, uygulamada olacak. Aynı şekilde kazançları görebileceğiniz, kendi hesabınız, kitabınız olacağı bir uygulama. İşte on bin lira bu uygulamayı nasıl alacak diyor. Şimdi zaten biz o zamana kadar bu kanalda herkes para kazanacak. Yani ben ekstra uygulama açtıktan sonra bu YouTube kanalından başkasının da e, bu üyelik almasını istemiyorum arkadaşlar. Yani burada biz kazanacağız. Kazandıktan sonra e, ben bu uygulamayı açacağım. E, buradaki sadece ki kanaldaki insanlar olacak. Bu uygulamayı açtıktan sonra kanaldan kazanan insanlar e, bize gelecek. E, üyeliğini satın alacak. Keyfine bakacak arkadaşlar. Kanalında zaten bir ondan sonra bir amacı kalmayacak. Belki başka bir paylaşım yaparız onda. Ama e, herkes kazanacak. Bu söylediğim zaten sizlere yakın bir e, zaman değil arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bir kanal bir kendine gelsin. E, çok farklı şekilde e, yapacağımız işlere e, bakalım. Şimdi arkadaşlar bu e, analizler e, isimleri farklı. beş çeşit analiz var. Deney analizi ismini koydum arkadaşlar. Deney analizi e, test, test bir, test iki, test üç, test beş bu şekilde gidiyor. Şöyle söyleyeyim size, yüzde doksan yedi sonuç verdiği veriyor dedim. İşte yüzde doksan yedi sonucun e, dolayında bu şu andaki sonuç arkadaşlar. Yani e, işin ger- gerçek yanı e, budur arkadaşlar. İnsanlar e, işte ne dediğini bilmiyor bazı insanlar. E, Artık yani ne kafada gelip yazıyor. Yani ben daha kanalı yeni açmışım, tanımam etmem. Yani e, böyle bir şey yazıyor. Ben yani anlamış değilim. Yani şu bu şekilde şöyle düşünün arkadaşlar. Şöyle bir kuponu düşünün her gün. E, bu çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi yani maç fark etmez sizin ve kodlarından bakabilirsiniz arkadaşlar. Sırayla Maçkolik'ten sırayla, yani hiç seçilmiş değil arkadaşlar. Sırayla tık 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 aşağıya doğru e, elenmiş maçlar. Bazı maçlarda tereddütüm vardı mesela. E, üstteki maçtan emindim. O yattı. O gerçekten yattı. Ama bir alttaki maç e, ve e, bu ismi neymiş bunun? Leona deplasman. Deplasmandan ben çok emindim. E, ama karşılıklı gol var tercihini yaptım. Bir de bizim e, sizlere verdiğim ve benim de oynadığım e, işte Santiago maçı. E, ondan emindim. O da ilk yarı iki sıfır bitti. İkinci yarı atmadı. E, bu şekilde oldu. Yani e, demek istediğim şey arkadaşlar, e, ben buradayım. Sizlerleyim. E, hiçbir şekilde e, yani şüpheniz olmasın. Biz kazanacağız arkadaşlar burada. Çok güzel şeyler yapacağız. Yani bu ekranı da o arkadaşların gözüne sokmak için ee, şey yaptım. Çekiyorum, gösteriyorum. Sizlerden de ricam lütfen bol bol beğeni atın. İzlenme de olsun ki e, bu arkadaşlar görsün. Benim zaten kişi sayım belli. Yani yüz iki yüz kişi görse benim için yeterli yani. E, teşekkür, teşekkür ederim arkadaşlar. E, diğer e, kuponları her gün iki banko şeklinde yine devam ediyoruz. E, diğer videoyu çekip atacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar herkese. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sağlıktan da önemli hiçbir şey yok. Her zaman söylediğim gibi. Kendinize iyi bakın.